Selamlar canlarım. Bugün şahane bir yılbaşı kurabiyesiyle geldim. Şöyle baharatlı, üzeri çikolatalı şahane bir kurabiye yapacağız. Önce yumurta, şeker ve yağımızı güzelce çırpacağız. Sonra içerisine ununu ve baharatlarını koyup güzel bir hamur elde edeceğiz. Sonra bu hamurumuzu streçe sarıp yaklaşık 10 dakika buzlukta bekleteceğiz. Buzluktan aldığımız hamuru ikiye böleceğiz ve güzelce hamurumuzu açacağız iki yağlı kağıt arasında. Sonra kalıplarımızla şekil vereceğiz. Tepsimize alacağız. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 12 dakika pişireceğiz. Kurabiyeler soğurken biz de bu arada beyaz çikolatamızı eriteceğiz. İçerisine gıda boyası birkaç damla dökeceğiz. Sonra onları bir karıştıracağız. Soğuyan kurabiyelerimizi bu beyaz çikolatanın içerisine göndereceğiz. Yarısına kadar sadece çikolataya bulayacağız. Üzerindeki çikolatalar donunca servise hazır demektir. Buram buram baharat, mis kokulu bir çikolata, üzeri rengarenk şekerler, şahane bir yılbaşı kurabiyesi oldu. Önümüzdeki bu 2 haftalık dönemde ağırlıklı olarak yılbaşı masalarınıza tarifler paylaşacağım. Bir sonraki tarifte görüşürüz o zaman.